Yemeğim.
Muhteşem köfteli bir pide hazırlayacağım. Gelsin malzemeler. Un, maya, tuz ve şeker. Üzeri için köfte hazırlayacağım. Köftenin malzemeleri için kıyma, domates, soğan, biberiye, sarımsak, pul biber, kimyon, kırmızı toz biber, beyaz soğan, kaşar, fıstık ve zeytin. Başlayalım. Öncelikle mayamı ılık bir suda çözdüreceğim. Çatalla eritmeye başlayacağım. Mayam eridikten sonra unumu ilave edeceğim. Şeker ilavesi yapıyorum. Tuzumu ilave ettim. Mayayı aktardım. Unumu yavaş yavaş karıştırıyorum. Şimdi biraz su ilavesi yapacağım. Pideyi açmak için yaklaşık iki yemek kaşığı unu ayıracağım. Hamurum hazır. Üzerine streç çekeceğim. Yaklaşık on dakika dinlendireceğim. Şimdi pidemin üzerine gelecek malzemeleri şöyle parçalayacağım. Domatesim, soğanları halka halka doğrayacağım. Biberiyeyi dalından ayıracağım. Şimdi köfte için kıymamı kaba boşaltacağım. Üzerine sarımsağımı ezeceğim. Kimyon, pul biber, kırmızı toz biber, soğanı rendeleyeceğim. iki yemek kaşığı zeytinyağı ilavesi yapacağım. Karabiber, tuz ve eldivenle güzelce yoğuracağım. Köftem de hazır olduğuna göre artık pidenin hamurunu açma zamanı. Şimdi hamurum mayalandı. Strecinden çıkartacağım. Üzerine hafif un. Tezgahı şöyle güzel bir unlayacağım. Hamurumu güzelce şöyle bir şekil vereceğim. Şu şekilde pazılar hazırlayacağım. Pazıların üzerine hafif un atacağım. Pazılarımı ikiye böldüm. Bu şekilde pazılarımı yaptıktan sonra iki tane pide isteyeceğim. Şimdi hamuru açma zamanı. Merdaneyi hafiften unlayacağım. Pide hamurunu tepsime alacağım. Pidelerimi açtım. Şimdi köftelerini yapacağım. Evet, misket küçüklüğünde küçültüyorum köfteleri. Domateslerimi yerleştireceğim. Şimdi soğanlarımı yerleştireceğim. Fıstığımı gezdireceğim üstüne. Biberiyelerimi atacağım. Son olarak kaşar peynirini rendeleyeceğim. Şöyle güzel bir zeytinyağı gezdireceğim üzerine. yüz seksen derecede on dakika nar gibi kızartacağım. Muhteşem bir lezzet kokusu. Buyurun efendim, görmüş olduğunuz gibi çıtır çıtır ses geliyor. Şimdi pideyi şöyle tutacağım. Aldım. Keseceğim. Evet, muhteşem çıtır çıtır bir pide. Sizlere kolay gelsin. Bana afiyet olsun.
Benim yemeğim.